Merhaba ballı çöreklerim. Bugün sizinle okuyacağımız hikayenin adı Yapraklarımı Kim Aldı? Sizce sevimli arkadaşımız Püskül'ün yapraklarını kim almış olabilir? Hazırsanız hikayemize başlayabiliriz. İşte sonbahar geldi. Yılın en güzel zamanlarından biri. Yuvama güzelce yerleştim. Fındıkları mideye indirdim. Gel keyfim gel. Güneşin ışığı artık yakmıyor. Ne güzel. Harika bir tente oldu bana canım yapraklarım. Renkleri de değişmiş. En iyisi hepsini sayayım. Kızıl, altın, turuncu. Kızıl, altın, turuncu. Kızıl, altın. Bir saniye. Yapraklarımdan biri nerede? Yok, yok, yok işte. Burada da yok, şurada da yok. Bilge, hu hu, komşu. Ne var? Ne oldu? Biri yaprağımı almış. Neyi almış neyi? Yaprağını mı? Evet, evet, yaprağım. Bir yaprağım kayıp. Görüntüsü işte şu yaprak gibiydi. Tıpatıp fare Çakıl'ın yaprağı gibi. Ne düşündüğünü anladım. Ama o yaprak senin yaprağın değil Püskül. Nasıl bu kadar eminsin ki? Bir soralım bakalım. Çakıl, Çakıl, sen mi aldın yaprağımı? Ha yok, ben almadım. Bu yaprak benim kayım. Bak gördün mü? O almamış yaprağını. Bir iki yaprağın düşmesi çok normal yılın bu zamanı. Artık düşünme bunu, tamam mı? Peki Bilge, yardımın için teşekkür ederim. Ben şimdi gideyim. Yarın görüşürüz. Hayır, olamaz. Çok fena, çok. Bilge, neredesin? Yine ne oldu Püskül? Başka yapraklarımı da almışlar. Affedersin aç kakan sivri gaga. Şunlar benim yapraklarım mı acaba? Aa, hayır Püskül. Bu yapraklar benim. Hepsini kendi ellerimle topladım. Çok uğraştım. Senin yapraklarını kimse almadı Püskül. Geçen yıl da aynı şey olmuştu. Unuttun mu? Aa evet, olmuştu galiba. En iyisi yuvana git. Biraz kafa dağıt. Bu düşünceleri aklından çıkar. Peki, sağ ol Bilge. Kafanı dağıt. Nefes al. Nefes ver. Rahatla biraz.
Amanın, bu bir felaket. Bilge, Bilge, yok olsun evde. Buradayım Püskül, buradayım. Yine ne oldu? Ha, dur bir dakika. Yapraklarımı alan sen misin yoksa? Hayır efendim, yapraklarını alan ben değilim. Yaprakları götüren kimmiş sana göstereceğim. Nerede bu yaprak aşırıcılar? Onlara söyleyecek iki çift lafım var. Etrafına şöyle bir bak da gözlemle. Şu yaprak hırsızı her yerde. Ağaçları sarsan da o, yaprakları hışırdatan da. İnsanların şapkalarını bile uçuran kendisidir. Şimdi anladın mı? Yapraklarını alan kimdir? Yaprakları alıp götüren şey rüzgar. Her yıl aynı şey olur. Her sonbahar. Yapraklar kurur, dökülür. Rüzgar da onları alır götürür. İlkbahar gelince yeni yapraklar çıkar eskilerinin yerine. Şimdi evime gidiyorum. Lütfen beni artık rahatsız etme. Meğer yaprakları uçuran rüzgarmış. Yapraklar dökülünce rüzgarın esintisiyle uçarmış. Tabii ya, yaprak hırsızı diye bir şey olur mu hiç? Kafam karışmış. Boşu boşuna herkesi suçlamışım. Ama şimdi anladım. Bu gece rahat uyuyacağım. Bilge, şimdi de çimenleri alıp götürmüşler. Of, of. Haha, çok eğlenceli bir hikayeydi. Peki, söyler misin ballı çöreğim, yaprakları alıp götüren neydi? <laughs> Sincap Püskül'ün de fark ettiği gibi yaprakları ağaçlardan alıp götüren kimse yok. Yaprak hırsızı aslında rüzgar. Bu bir doğa olayının sonucu. Yaz mevsimi bitince sonbahar mevsimi başlar. Hava sıcaklığı da düşer. Ağaçların yaprakları dökülmeden önce kurumaya başlar ve çeşit çeşit renge bürünürler. Kızıl, altın rengi, turuncu yapraklar sonbaharda doğayı süsler. Ağaçların yaprakları da sonra dökülür. Sonbahar rüzgarları bu yaprakları esintiyle sürükler sürükler gider. Ama sevimli dostum Püskül'ün unuttuğu bir şey var. Sonbaharda yapraklarını dökmeyen ağaçlar da var. Peki hangileri bunlar? Araştırmaya ne dersin? Hadi kapat gözlerini ve Püskül'ün yaprak dökmeyen ağaçlarla dolu bir ormanda yaşadığını hayal et. İstersen resmini de çizebilirsin. Çizdiğin resimleri paylaşmamı istersen bana Instagram'dan gönderebilirsin.
Dur dur. Nereye gidiyorsun? Bu hikayeyi sevdin mi? Bunun gibi daha bir sürü hikayem var. Hikayelerimi merak ediyorsan kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutma. Bir sonraki hikaye kitabına sen karar vermek ister misin? Yorumlara okumamı istediğin kitabın adını yazabilirsin. Ay yogican, çok tatlısın ve hikayelerini herkes görmeli diyorsan videolarımı arkadaşlarınla da paylaşabilirsin. Yeni hikayelerimden haberdar olmak için bildirimleri açmaya ne dersin? Belki de bir sonraki videomda senin seçtiğin hikaye olur. Seninle tekrar buluşmak için sabırsızlanıyorum. Kendine iyi bak ballı çöreğim.